MUSTAFA'NIN ATÖLYESİ'ne hepiniz hoş geldiniz. Kısa ve faydalı bilgiler vermeye devam ediyorum hızla. Arkadaşlar, bilindiği üzerine cam sileceklerine cam suyu koyuluyor. Cam suları da aslında üzerinde bulunan kimyasal maddeden dolayı sileceklerimize zarar veriyor. Sileceklerimizin lastiğini sertleştirip işte o sertleşmesine sebep oluyor daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar, burası benim cam suyumun sileceği, sileceğimin cam suyu. Hemen şöyle göstereyim. Sıvı el sabunu. Genelde aslında benim size önerim Pril olabilir. Pril kullanabilirseniz daha iyi olur ama bu da çok güzel oluyor gerçekten. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun kullanmasındaki sebep, sileceklerin cam üzerinde su attığınızda camın daha iyi temizlenmesini sağlıyor. Artı silecek lastiklerinin zarar görmemesini sağlıyor. Hemen uygulamaya geçelim arkadaşlar. Bakın, bu herhangi bir zararı kesinlikle yoktur motoruna vesaire. Şöyle yani yaklaşık şöyle bir kapak, iki kapak, üç kapak, yani o size kaldı. 50 gram civarında, 25-50 gram civarında bir şey koyuyoruz arkadaşlar. Sabun koyuyoruz. Sıvı el sabunu. Ondan sonra arkadaşlar doldurma işlemine gerçekleştiriyoruz. Yavaş yavaş dolduruyoruz ki köpürmesin. Köpürdüğü zaman çünkü dışarıya çıkar. Hem de depomuzun fazla su almasını engeller. Dolduruyorum arkadaşlar. Akabinde size camın şeyini de göstereceğim. Evet. Yani bir de şöyle bir şey var. Sabunlu su donma yapmaz arkadaşlar genelde. Sabunlu olduğu için donma yapmıyor. Donma yapmadığı gibi de yani cam suyu sileceklerinde antifrizli su kullanmanıza gerek yok. Boşuna paranızı harcamayın derim. Şimdi hemen şeyi indiriyorum. Kapatımı indiriyorum. Oradan beri göster. Evet arkadaşlar, camdaki kayganlık oranı çok yoğun olduğu için sileceklerimiz de zarar görmemiş oldu. Sileceklerimizin zarar görmemesi cebimizden daha az para çıkması anlamına gelir. Şöyle yumuşacık, üzerinde hala kaygan, sabunun kayganlığı var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Faydalı bilgileri vermeye hızla devam edeceğim arkadaşlar. Bütün bildiklerimi aktaracağım bu videolar sayesinde. Ama sizden tek ricam, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalım gerçekten çok yeni bir kanal. Ayakta durabilmem için, bu videoların devamını çekebilmem için buna ihtiyacım var.